Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kargo açılımı yapacağız. Videom biraz kısa olacak. O yüzden hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kargolarım bunlar. Öncelikle size göstermek istiyorum. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kargom var. Bunların hepsini birlikte sizinle açacağız. O zaman açmaya başlıyoruz hemen. Açıyoruz. İlk bundan başladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Tüm dersler editör yayın evi. Konu anlatımlı tek kitap gösteriyorum. Şöyle. Ardından diğer kargoma geçiyorum. Şöyle. Bu da editör yayınlarının Türkçe Soru Bankası. Yani Türk Edebiyatı. Şöyle arkadaşlar. İçi. Test test. Altında birazcık konu anlatımı var. Bence gayet güzel bir kitap yani. Sıra buna geldi. Açamadım. <laughs> Tam istediğim gibi. Çok iyi paketlenmiş bu arada hepsi de. Evet. Diğer kitaplara da geçelim. Evet arkadaşlar, bununla devam ediyoruz. Sanırım bunda 3 tane kitap var. Biyoloji, fizik ve kimya. Benim hocam yayınları burada. Şöyle kitabın dışı. Kimya. Bu da biyoloji. Şöyle bunun da yanlarında konu anlatımları var. Soruları güzel duruyor bence. Bulmaca falan var ünite sorularında. Yazılıya hazırlıkları var. Güzel bir kitap. Bu da öyle. Bu da güzel. Bunların üçü de benim hocam yayınlarının arkadaşlar. Ya ben aldıklarımın hiçbir pişman olmadım şimdiye kadar. Güzel bence. Şimdi bundayız. Açılmıyor ya. Evet. Şöyle bir şey çıktı içinden. Evet, bu şöyle hepsini çıkarayım ben. Şu kitabı da kartonu da atalım. Coğrafya. Neydi? Kimya.
Kafa defteri. Ya belli bir miktardan sonra kargo ücretsiz ve bir de yanında kafa defteri hediye ediyorlar Tonguç Akademi. Türkçe'de, Türkiye'de Türk Dil ve Edebiyatı, Fizik ve Biyoloji. Evet arkadaşlar, kitabı inceleyeceğiz şimdi de. Şöyle arkadaşlar. Şurada konu anlatımı var. Yine eski kitaplarda olduğu gibi. Şurada soruları var. Evet. Tamam, bunu geçtik. Biyoloji. Şöyle arkadaşlar. Bu da böyle yani. Konu anlatım, sorular. Biyoloji bu, evet söylemiştim. Bu da öyle arkadaşlar, yine konu anlatımı ve sorular burada. Böyle, bu da güzel bir kitap bence. Fen dersini arkadaşlar tam 3'e bölmüşler. 3 ders yani. Hatta coğrafyayı da sayarsak 4 ders. Kimya, fizik, biyoloji ve bu coğrafya 4 ders ya. Çok ağır oldu. 9'a gidenler benim derdimden anlar. Çok ağır dersler. Kimya ve coğrafya. Tonguç Akademi böyle karikatürle anlatmaları yani dersi çok eğlenceli oluyor ve dersi böyle kafamızda daha iyi algılamamıza sağlıyor yani. Güzel. Öyle. Kafa defterini incelersek zaten içi boş. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani umarım memnun etmişimdir sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.